Sizlerle birlikte zarflar konusunu işliyoruz. Zarflar arkadaşlar bir fiili, fiilimsi veya bazen de sıfatı ve zarfı belirten bir sözcük türüdür. Çok kolay bir konu. Çok iyi dinleyin. Ve bizim beş tane zarf türümüz vardır. Durum zarfı, zaman zarfı, yer yön zarfı, miktar zarfı ve soru zarfı. Bunların hepsini bu videoda işleyeceğiz. Çok iyi dinleyin lütfen. Şimdi durum zarfı ile başlıyoruz. Şu baştaki sorulara baktığımızda onu hemen söyleyeyim. Nasıl, ne zaman, işte nereye, ne kadar hepsi yazmışım. Bunları söyleyeceğim, merak etmeyin. Şimdi durum zarfının sorusu arkadaşlar nasıl sorusudur? Bakın nasıl sorusu. Peki ben bu soruyu nereye soracağım? Bir fiile veya bir fiilimsi bulmam lazım cümlede, ona soracağım. Yani bugün okula koşarak geldi. Şimdi kelime gelmek kelimesi benim için bir fiil. Hemen sor soruyu. Nasıl geldi? Koşarak geldi. Demek ki bu benim için bir durum zarfı. O hep hızlı yürür. Yürür fiildir. Nasıl yürür? Hızlı yürür, durum zarfı. Gece boyunca durmadan konuştuk. Konuşmak fiil. Nasıl konuşmuşuz biz? Durmadan konuşmuşuz. Al sana durum zarfı. Şimdi dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Bilenler iyi bilir. Şimdi bizim Türkçemizde fiilimsi diye bir konumuz vardı. Ve burada ara kerek eki, madan meden eki birer zarf fiildir. Adı üstünde bak. Şuraya yazıyorum. Zarf fiil diyorsun. E zarf fiilin adı üstünde zarf var. Demek ki zarf fiillerde bir zarf ararsam ben doğru yoldan soruda zaman kazanmış olurum. Koşarak geldi. Durmadan konuştuk. Bak hep zarf fiil ve aynı zamanda durum zarfı olmuş oldu. Şimdi geldik önemli bir yere. Babam güzel bir araba almış. Güzel kelimesini gördüm. Öğretmenimiz güzel konuşur. Güzel kelimesini gördüm. Ama güzel kelimesi burada bir arabayı belirtti. Güzel kelimesi aşağıdaki güzel konuşmayı belirtti. Şimdi biri ismi belirtiyor, biri fiili belirtiyor. O yüzden nasıl araba? Güzel araba. Ben bunu arkadaşlar niteleme sıfatı diyeceğim. Ama güzel konuşur da güzel kelimesi fiili belirttiği için ben buna durum zarfı diyeceğim. Bak aynı soru. Nasıl? Nasıl? Ama biri ismi belirtmiş, diğeri fiili belirtmiş. İsmi belirtirse güzel araba niteleme sıfatı, fiili belirtirse güzel konuşur durum zarfı. Bu önemliydi. Aman karıştırmayalım burayı. Diğer bir zarf türümüz zaman zarfı. Sorusu basit. Ne zaman olacak adı üstünde? Bu sabah onu okula ben bıraktım. Bıraktım kelimesi burada bir fiil. Ben ne zaman bırakmışım onu?
Bu sabah demek ki şu kısım benim için bir zaman zarfı. Akşam beni aramıştı. Aramıştı. Ne zaman aramıştı? Akşam aramıştı. Zaman zarfı. Salı günü görüşeceğiz. Görüşeceğiz burada bir fiil. Ne zaman görüşeceğiz? Salı günü, al sana bir zaman zarfı. Geldik yine önemli bir yere. Sabah en sevdiğim vakittir. Şurası arkadaşlar virgül bu arada. Sabah en sevdiğim vakittir. Hmm. Şimdi peki bu cümlede sabah kelimesi bana bir zaman belirtiyor mu? Yoksa ben burada sabahın kendisinden mi bahsediyorum? Evet, ben burada sabahın kendisinden bahsediyorum. O yüzden bu sabah benim için arkadaşlar, bu cümledeki sabah kelimesi benim için bir isim konumunda, isim görevinde. Sabah yola çıkarız. Çıkarız fiil. Ne zaman çıkıyoruz? Sabah yola çıkıyoruz. Çıkıyoruz. İşte buradaki ise arkadaşlar benim için bir zaman zarfı. Aynı kelime cümledeki anlama göre, kavrama göre görevi değişebilir. Aklınızda bulunsun. Bir diğer zarf türümüz yer yön zarfı. Sorusu basit. Nereye sorusu. Yağmur yağınca herkes içeri girdi. Girdi fiil. Nereye? İçeri. Benim için bir yer yön zarf olmuş oldu. Biraz dolaşmak için dışarı çıktım. Çıkmak fiil, dışarı kelimesi benim için yer yön zarfı. Arkadaşlar burada güzel bir not bıraktım size. Burası çok önemli bizim için. Niye hocam derseniz, bakın benim bu cümlelerimde içeri ve dışarı kelimeleri ek almamıştı. Eğer ek alırsa arkadaşlar farklı birer kelime olur. İsim olur. Bir daha söylüyorum. İçeri, dışarı, yukarı, aşağı, beri, öteri, beri vesaire. İşte bunların hiçbiri ek almayacak. Nasıl yani? Öğretmenimiz içeriye sinirli girdi. Bak şimdi nereye girmiş? İçeriye girmiş. Ek almış mı? Almış. Dışarısı çok güzel duruyor. Ek almış mı? Almış. Arkadaşlar bunlar bizim için bir isimdir. Sözcük türü bakımından. Cümlenin ögelerinde ise arkadaşlar biz bunlara yer tamlayıcı deriz. Aklınızda bulunsun. Yani bu iki örnek, şu ünlem işaretinin olmuş olduğu yerdeki iki örnek benim için aslında yer yön zarfı olmayacak. Niye? Çünkü ek almış. Bizim için ek almamışsa ve bu soruya cevap verirse ben yer yön zarfı diyebilirim. Unutmayın bunu. Diğer bir e, zarfımız miktar zarfı. Arkadaşlar sorusu ne kadar? Sınava çok çalıştım. Bak çalışmak bir fiil. Ne kadar çalışmışım? Çok. Al sana miktar zarfı. Buraya gelmek için epey uğraştık. Uğraşmak fiil.
Epey kelimesi miktar zarfı. Şimdi burada da güzel bir notumuz var. Nasıl yani hocam? Bak buraya derecelendirme zarfı demişim ben. En, daha, pek, çok. Arkadaşlar bunlar bir cümlede farklı bir sözcük türünü belirtirse bu isimle anılırlar. Çünkü Ö S Y M bu ismi kullanıyor. Unutmayın bu cümlemi. Bu ismi kullanıyor, unutmayın. Şimdi o daha güzel konuşuyor. Şimdi güzel kelimesi burada ne sizce? Güzel konuşuyor. Nasıl konuşuyor? Güzel konuşuyor. E konuşmak da fiil hocam. O zaman bu bizim için ne olmuş oldu güzel kelimesi? Zarf olmuş oldu. He. Peki burada daha güzel derken ben bunu bir tık böyle derece misali söylemiyor muyum? Daha güzel. Al sana derecelendirme zarfı. Tamam. O daha güzel bir elbise. Bak şimdi burada da şöyle bir durum var. Elbise isim. Nasıl bir elbise? Güzel bir elbise. Güzel kelimesi bu cümlede sıfat oldu mu? Oldu. Peki sıfatın derecesini belirten daha var burada. Bu da benim için aynı mantık, yine bu tür bir zarf oldu. O daha güzel konuşmayı deniyor. Şimdi bu cümlede arkadaşlar baktığımızda bakın konuşmayı kelimesi ma'dan dolayı bir isim fiildir. Hani mayışmak diye kodlarız. Fiilimsi, isim fiil. Yani bu cümle, şuraya isim fiil yazayım. Bu kelime benim için ne olmuş oldu? Bir fiilimsi. Oldu mu? Oldu. Peki nasıl konuşmayı? Güzel konuşmayı. Fiilimsiyi belirttiği için bu güzel kelimesi bizim için zarf oldu. Tamam, güzel. He, daha ne olmuş oldu yine aynı mantık arkadaşlar? Yine derecelendirme zarfı olmuş oldu. Unutmayın, zarfı, sıfatı derecelendirmiş oluyorsunuz. Onun bir tık daha böyle miktarını belirtiyorsunuz. Bu tür zarfları biz bu ismi veriyoruz. Aman diyeyim, unutmayın. Şimdi geldik diğer zarf türümüze. Hemen geçiyorum. Soru zarfı. Az önce kullanmış olduğumuz bütün soruları burada kullanacağız. Buraya nasıl geldiniz? Hmm, gelmek fiil. Hop, nasıl? Soru zarfı. Annem ne zaman geliyor? Hmm, gelmek yine fiil. Ne zaman? Soru zarfı. Beni nereye götürüyorsun?
Götürmek fiil, nereye? Soru zarfı. Sınav için ne kadar çalışıyor? Çalışmak fiil, ne kadar? Benim için soru zarfı. Bak fark ettiyseniz bunların hepsi de kullandığımız zarfların sorusuydu. Burada da bizim karşımıza soru zarfı olarak çıkıyor. Geldik diğer bir önemli yere. İstanbul'a ne gün döneceksiniz? Bak şimdi. Ne kelimesini gördünüz mü? Gördük. Peki ne kelimesi ne gün derken gün kelimesini yani bir ismi belirtmiş mi? Belirtmiş. O yüzden arkadaşlar ben buna soru sıfatı diyeceğim. Bak niye sıfat diyorum? Çünkü ne gün, gün isim olduğu için ne kelimesi de o ismi belirtmiş olduğu için bir sıfat görevinde. Bana ne bakıyorsun dedik. Ne bakıyorsun? Ne yaksın sen? Ne bakıyorsun? Buradaki ne ise arkadaşlar neden, niçin anlamında olduğu için ve bakmak yani bir fiili belirtmiş olduğu için benim için burada ne kelimesi soru zarfı olacak. Bak Türkçe çok ilginçtir. Yani kelime cümledeki yerine göre, diğer kelimelerle arasındaki bağlantıya göre görev icabı değişebiliyor. İşte bu yüzden bütün sözcük türleri bizim için önemli. Bu derste zarfları bitirmiştik, bitirdik arkadaşlar. Diğer ders zaten zamiri ve sıfatı işlemiştim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bunların hepsi teker teker geliyor. Merak etmeyin. Fırsat buldukça sizin için yazıyorum, çiziyorum ve buraya geliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.